Berhan, Buse seni çok seviyor, hep mutlu olun, hiç ayrılmayın.
Berhan, Buse seni çok seviyor. Buse'nin her şeyisin, hiç ayrılmayın, tamam mı?
Berhan, Buse seni çok seviyor.
Berhan, Buse seni çok seviyor.
Berhan, Buse seni çok seviyor, umarım mutlu olursunuz.
Buse seni çok seviyor.
Berhan, sen Buse'nin her şeyisin. Seni çok seviyor, emin ol.
O gözler mi benim? Bana öyle bakan saçların mı benim? Rüzgarlarda kokan, inanamıyorum hala benim olduğuna. Ya bir gün gidersen, vazgeçip de eğer beni terk edersen, ne yaparım bilmem, bir hasta korku var ki başımda bekleyen. Hep benim olsun, hiç gitmesin, kalbimi sakın ha üzmesin. Ben de onun olurum gitmem, yeter ki o istesin. Hep benim olsun, hiç gitmesin, kalbimi sakın ha üzmesin. Ben de onun olurum gitmem, yeter ki o istesin.
Şimdi söze nasıl başlasam bilmiyorum. Ama elbet başlayacağım. Yaşamak zorunda olduğumuz bu hayatta insan bazen mutlu olmak için birçok sebep arar. Ben de seni mutlu etmek için böyle bir video hazırladım. Bugün aşkı, sevgiyi, mutluluğu seninle yaşayalı tam beş ay yirmi iki gün oldu. Seninle zaman o kadar çabuk geçiyor ki bazen korkuyorum. Zaman dursun, ikimiz hep birlikte olalım istiyorum. İnşallah bir ömür beraber oluruz. Kısacası hiç bitmek, tükenmek bilmeyen sevgimle her gün daha çok seviyorum seni sevgilim. İyi ki varsın, iyi ki benimlesin.